Evet değerli öğrenciler, dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar diyelim ki karşımıza şuna benzer bir e, fonksiyon çıktı. Şuna benzer bir denklem çıktı. Arkadaşlar bu durumda bunların periyodu nasıl etkilediğini, arkadaşlar periyodu nasıl etkilediğini biliyorsunuz. Ama grafiği nasıl etkilediğini e, burada anlatmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle şu B'nin, yani e, parantez içindeki B'nin pe, e, periyodu nasıl etkilediğini öğrendiniz arkadaşlar. Grafiği nasıl etkiliyor onu anlatayım. Arkadaşlar öncelikle şunu yazalım. Y eşittir sinüs x artı doksan derece. Arkadaşlar bunu da derece radyan cinsinden değil de derece cinsinden inceleyelim. Yani biliyorsunuz pi yüz seksen derece, iki pi üç yüz altmış derece. Arkadaşlar buradaki x artı doksan derece bu doksan periyodu etkilemiyor. Peki grafiği nasıl etkiliyor? Onu anlatayım. Arkadaşlar öncelikle şöyle bilinen bir noktayı seçelim. Mesela şu sıfır sıfır noktasını seçelim. Bakalım bu sıfır sıfır noktası nereye kayacak? Arkadaşlar bunu tespit etmek için ne yapıyoruz? Sinüs sıfırı biliyoruz. Arkadaşlar şurayı parantez içini sıfıra eşitleyelim. Bu sefer ne oluyor? Sinüs sıfır oluyor. Sinüs sıfır olunca ne olur arkadaşlar? Y sıfır olur. Bunu biliyoruz. Bakalım x nasıl değişiyor arkadaşlar bu durumda. Çünkü bu artık sinüs x'in grafiği değil, sinüs x artı doksan derecenin grafiği olacak. Orayı iyi, iyi ayırt edin arkadaşlar. Yani biz şu anda ne yapıyoruz? Bunun, bunun grafiğini inceliyoruz. Grafiğini inceleyelim. Zaten sinüs x'in grafiği bu. Onu biliyoruz. Bakalım y eşittir sinüs x artı doksan derecenin grafiği ne? Onu inceleyelim arkadaşlar.
Y sıfır sıfır noktası. Bakın şu sıfır sıfır noktası, bakalım şu nokta. Sinüs x grafiğindeki şu sıfır sıfır noktası bakalım nereye kayacak arkadaşlar? Onu belirleyelim. X artı doksanı sıfır eşitledik. Çünkü, çünkü şunu biliyoruz. Yani sıfır eşittir sinüs sıfır. X nasıl değişecek? X artı doksan derece eşittir sıfır. Arkadaşlar x eşittir eksi doksan derece oldu. Arkadaşlar bu noktamız şimdi ne oldu? Bakın yeni noktamız, yani şu sıfır sıfır noktası. Burada x ne oldu? X ve y noktalarını yapalım. X eksi doksan derece oldu. X eksi doksan derece oldu. Y sıfır oldu arkadaşlar. Yani şu nokta nereye kaydı arkadaşlar? Şu noktaya kaydı. Şu nokta nedir? Eksi doksan derece sıfır noktasıdır. Arkadaşlar aynı mantıkla şu parantez içinde pi'ye eşitlersek x'i de e, doksan derece kadar sola kaydığını burada rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yani bakın periyot değişmedi ama grafiğimiz sola kaydı. Yani şu şekilde oldu. Yani eğer bu artı doksan değil de eksi doksan olsaydı bu sefer grafiğimiz sağa kayacaktı. Yani şu B arkadaşlar, B, B grafiği olduğu gibi sağa veya sola kaydırır arkadaşlar. Periyot değiştirir mi? Değiştirmez. Arkadaşlar şimdi şu K'nın grafiği nasıl değiştirdiğini inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir örnek bir örnek basit bir denklem yazarız. Ve şu K'nın grafiği nasıl değiştirdiğini, yani sinüsü çarptığımız şu katsayının grafiği nasıl değiştirdiğini bulabiliriz. Arkadaşlar aynı şekilde şu sıfır sıfır noktasının herhangi bir kayma var mı? Oraya bir bakalım.
Y eşittir iki çarpı sinüs x. Arkadaşlar sinüs yerine sıfır koyarsak, x yerine sıfır koyarsak, sıfır derece koyarsak arkadaşlar burası ne olur? sıfır sıfır. Arkadaşlar y de sıfır olur. Bakın dikkat edin, noktamız olduğu yerde kaldı. Arkadaşlar şu iki pi'ye x gördüğümüz yere iki pi koyarsak yine sinüs sıfır olur. iki kere sıfır sıfır. Y yine sıfır olur. Arkadaşlar dikkat edin, bu nokta da olduğu yerde kaldı. Peki bu buradaki k sayısı yani iki. Tabi örneğimizde iki. Genel anlamda da şu k, k katsayısı grafiğimizi hiç değiştirmiyor mu? Arkadaşlar bir bildiğimiz bir noktaya daha bakalım. Bu noktalardan bir tanesi nedir? Pi bölü iki noktasıdır. Bakın x yerine, buradaki x yerine pi bölü iki yazarsak sinüs pi bölü iki ne olur arkadaşlar? Sinüs pi bölü iki bir olur. iki kere bir iki olur. Arkadaşlar y bu sefer iki oldu. Şu nokta, şu nokta, şu nokta olduğu yerde kaldı. Fakat şuradaki daha önce neydi? X pi bölü iki iken y birdi arkadaşlar. Biz burada iki ile çarpınca şimdi x pi bölü iki iken y ne oldu arkadaşlar? iki oldu. Yani bu nokta şuraya kaydı. Aynı şekilde arkadaşlar şu noktada eksi ikiye kayar. Yani grafiğimiz şöyle oldu arkadaşlar. Bakın grafikteki genlik değişti. Yani iki tepe noktasındaki arkadaşlar dikkat edin, iki tepe noktasındaki arasındaki dikey mesafe arttı arkadaşlar. He, azalabilir. Yani şuradaki katsayıya göre, k katsayısına göre mesela buraya iki yerine bir bölü iki yazarsak bu azala, azalabilir. Yani şuradaki katsayıya göre şu, e, şu, şu noktalar, yani x ekseni üzerindeki noktalar aynı sabit kaldı. Fakat grafiğimizin genliği değişti arkadaşlar.
Yani buradaki K katsayısı genliği değiştiriyor, periyodu değiştirmiyor. X, e, sinüs fonksiyonunu çarptığımız K katsayısını gördüğümüz zaman arkadaşlar bir denklemde şu dikey mesafe aklımıza gelsin. Tamamen bu arkadaşlar ne yapıyor? Genliği değiştiriyor ama periyodu değiştirmiyor. Arkadaşlar şuradaki m sayısının yani sinüs fonksiyonunu topladığımız şu m sayısı nasıl değiştiriyor? Bir örnekle onu da açıklayalım. Y eşittir iki artı sinüs x fonksiyonunu yazıyoruz. Arkadaşlar bildiğimiz bir noktayı alalım. Mesela şu nokta. X gördüğümüz yere sıfır koyarsak, x yerine sıfır koyduğumuzda ne olur? Şurası da sıfır olur arkadaşlar. iki artı sıfır iki olur. Yani y iki olur arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat edin. Bu nokta yani sıfıra iki olarak yukarıya doğru kaydı arkadaşlar. Aynı şekilde x yerine iki pi yazarsak, x yerine pi yazarsak yine bu noktaların yukarıya kaydığını görürüz. Arkadaşlar örneğin iki pi yazalım x yerine. X açısı yerine iki pi yazarsak sinüs iki pi sıfır eşittir. iki artı sıfır ikidir. Yine y iki olur. Yani şu noktamız şu noktamız iki pi iki noktasına kaydı arkadaşlar. Yani grafik olduğu gibi yukarıya doğru çıktı arkadaşlar. Şöyle yani. Yani biraz düzgün olmadı ama siz anladınız onu. Değerli arkadaşlar, peki bu sayılarımız eksi sayı olsaydı veya burada artı yerine eksi olsaydı. Örneğin burada iki yerine eksi iki olsaydı grafik nasıl değişirdi? Arkadaşlar bu mantıkla siz bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Değerli öğrenciler, zaten ben size derslerimde formül ezberlemeyi değil, ihtiyacınız olan bilgiyi nasıl elde edileceğini anlatıyorum. Nasıl elde edeceğinizi anlatıyorum. Onun için bu mantıkla şu ifadelerin grafiği nasıl değiştirdiğini rahatlıkla siz de bulabilirsiniz. Arkadaşlar özet olarak M ifadesi grafiği olduğu gibi yukarı veya aşağı hareket ettirir. K ifadesi genliği değiştirir. Tepe noktaları arasındaki dikey mesafeyi değiştirir. Arkadaşlar şuradaki B sayısı ise grafiği olduğu gibi sağa veya sola hareket ettirir. Değerli öğrenciler, biz burada kolay olması bakımından örnek olarak sinüs fonksiyonunu aldık. Tabii siz buradan öğrendiğiniz mantıkla yine kosinüs, tanjant, kotanjant fonksiyonunu, bunların grafiklerini, bu ifadelerin nasıl değiştirdiğini kendiniz de şöyle bir örnek yazarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize derslerinize ve sınavlarınızda başarılar dilerim.